Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kötü görünen ama benim sevdiğim rahatlama oyuncaklarını göstereceğim. Tabii çok kötü gözüküyor, evet. Çok güzel arkadaşlar. Eskiden tavana yapışıyordu falan. Sesi de çok güzel olmasa falan çok rahatlatıyor hem arkadaşlar. Bu öyle bir şey yaptım ki yanlışlıkla tarifini bile veremem. Kolonya sıkıp denediğinizde de çok güzel oluyor bu arada. Hem koku olarak hem de oynama olarak çok güzel oluyor. Tariflerde işinize yaramaz çünkü çok kötü gözüküyor. Kötü gözükmesi aslında çok güzel. De arkadaşlar bant bulamadım evde, koli bandını yaptım, o yüzden o da kötü gözüküyor. Ve orada kötü gözüküyor ama sevdiğim şeylere bakacağız. Evet arkadaşlar, bu da kötü gibi gözüküyor koli bandından yine. Tattırım masamıza geçelim. Bakın. Sesi bence çok güzel. Oradan nasıl duyuluyor bilmiyorum ama bence sesi çok güzel. 3 tane koli bandı. Çok uzun zamandır var. Hala yapışıyor. Ay düştü bir tanesi. Alıyorum ama. Aldım. Puanlayacağım bunu sonra arkadaşlar bunları. Bu okulda çok işinize yarıyor. Çok ses çıkartmıyor hem de çok dokusu rahatlatıcı ve kopmuyor yani. Anlamadım ben de, kopmuyor gerçekten de. Çok zor kopuyor. Yani kopmak yani şöyle çekiştirmek anlamında değil. Şöyle elimizi oynadığımızda kopmuyor. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar kandırma şeyimiz. Arkasını göstermeden. Tabii ben bunu düzelterek kandırmacı yapacaktım ama vazgeçtim. Şöyle. Şöyle ses çıkartıyor yani. Şöyle oynayabiliyorsunuz. Hem de bunu şöyle kandırma şeyi de bu burada. Şöyle yapıştırıp kandırabiliyorsunuz. Tabii bunu ayarlamalar yaptıktan sonra. Hatta şurasını bile kesmişim. Yani olmuş, fail olmuş. Ama olsun.
Ve bunun arkası da var arkadaşlar. Bu da ses çıkartan, ay düşecekti. Şöyle çok ses çıkartmayan ama şöyle çekiştirince rahatlayan, şöyle yapınca rahatlayan bir tane böyle şeyimiz var. Aslında bu bütün parçalar, bunu da sonra da buna dönüştürdüm. Onlar birden bu set haline olacak. Evet. Başka kalmadı arkadaşlar. Zaten en kötüleri de bunlardan. Yani görüntü olarak. Evet. İlk önce bunlara oy verelim. Onun üzerinden vereceğim. Çok yani diğer şeylere göre vermeyeceğim. Peki nerede bunun? Neyse. Onu kesinlikle kullanmayı planlıyorum. Bakarız. Bunu arkadaşlar, bunlara yüksek vereceğim çünkü çok seviyorum. Bunlara 5 veriyorum. Yani çok yüksek. <laughs> Yani. Buna da okulda olduğu için çok da ses çıkartmadığı için buna 6 veriyorum. Bu set olduğu için buna da 3 vereceğim. Çok sevmiyorum. O yüzden koyuyorum. Asıl bunlar arkadaşlar işte bu onluk. Çünkü arkadaşlar 9'unu bilmiyorsunuz siz şimdi. 9'u o kadar güzel ki. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey yaptım. Suyla başka bir şey denerken oldu bu. Gerçekten çok güzel. Eskiden tavana bile yapışıyorduk. Bakın şimdi yapışıyor. Aynen yapışmıyor tam dediğim gibi. Gidip alalım. Ve 10'da 10 vereceğim dediğim gibi. Yani tabii ki de daha hoş el yapımı olarak bunlar arasında verdim. Tabii ki de el yapımı daha güzelleri var. Yani diğer bütün hepsi normal el yapımı olmayanları saymasak bu birlik, yani birlik değil de yani 3 4 yani en fazla. Çünkü diğerleri çok güzel ama bu ayrı. Hatta bunu ben yerde